Sevgili dostlar merhaba. Denizlispor'umuz Ziraat Türkiye Kupası'nda harika bir skorla Galatasaray'ı saf dışı bıraktıktan sonra Bandırma deplasmanında gene harika bir skorla Denizli'ye dönüyor. 3-0'lık mağlubiyetten Ömer Şişmanoğlu'nun galibiyet golüyle 4-3 öne geçerek 3 puanın sahibi olduk. Şimdi taraftar takımın hakkını vermek için tesislerde bekliyor. Biz de gidiyoruz, orada neler yaşanacak görüyoruz.
Didn't even get to cross.
Denizlispor kendine geliyor. Evet, takım otobüsü tesislere giriyor. Taraftar coşkuyla karşılıyor. Denizlispor kendine geliyor. Hepsini çek. Ben canlı yapayım, sen görüntü al.
Gel gel gel. Beyler geri git bir. Geri git.
Beyler fotoğraf fotoğraf bak.
Başkan
Kurban. Hepinize teşekkür ediyor. Şeyden dolayı konuşturuyorlar.
Başkanım
Bir dakika ya.
Beyler senden başkası yalan orası. Senden başkası yalan orası.
Ya abi bir gel şuraya bir.
Bir dakika dayı, bir dakika.
Vatanımızın başı sağ olsun. Ölenlere rahmet diliyorum. Allah ailelerin sabır selamet diliyorum. Evet, güzel bir sonuç aldık. Hak ettiğim sonucu aldık. Sizden sabır diliyorum. İnşallah Manisa'da da bu sonucu alacağız. Sizleri bekliyoruz. Siz desteklerini esirgemeyin arkadaşlar.
Tebrik ediyoruz başkanım.
Sağ olasın.
Yüksel abi bir dakika bir müsaade et abi. Zeki Başkan konuşsun.
Yani biz hep dedik Denizlispor'un formasını yere sersen bu ligde 1-0 önde başlar. Ben yani birkaç gün önce dedim, bu takım inanırsa koronaymış, eksikmiş, sakatmış fark etmez. Biz her takımı her yerde rahatlıkla yeneriz.
Ben yönetici abilerime söyledim, arkadaşlarıma. İşte Ömer Şişmanoğlu, İlhan Depe, Darri hiç fark etmez. Bu adamlar sahaya yeteneklerini yansıtırsa biz her maçtan rahatlıkla galip ayrılabiliriz diye söyledim. Bugün bizi çok mutlu ettiniz. Ben bir 17-18 sene evvele gideyim. Benim askerdeyken bir yüzbaşım topçu atışlarında çok başarılı olduğunda içtimada bize şunu söylemişti. Ben size mutluluğumu da aynı bu şekilde ifade etmek istiyorum. Aynı onun bize söylediği gibi. O bize demişti ki üçüncü atışı yapıp başarılı olduktan sonra generaller beni tebrik etti. O kadar mutlu oldum ki yanınızda olsaydım kesip kravat diye boynuma asardım diye söylemişti. Ben de adama dedim ki ulan manyak mı bu diye. Bugün buraya toplananların hepsi eğer o dördüncü golde Ömer golü attığı zaman biz tribünde olsaydık emin olun onun dediğinin aynısını yapacak kapasiteydik. Allah razı olsun hepinizden.
Bizim canımız, yeşil siyah, akan kanımız, seviyoruz sizi, canı gönülden, denizli sizler, bizim canımız. La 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 la. Horoz anasını, anasını sik. Horoz anasını, anasını sik. Horoz anasını, anasını sik. Hükümet düşer, enflasyon düşer, Horoz babayı düşer.
Didn't even get to cross.